Merhaba arkadaşlar, Papatyanın Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bu güzel motifleri çalışacağız. E, bu motifleri ben kilim desenine benzettim. O yüzden kilim desenli motifler diyeceğim sizlere. Gerçekten görünümü çok hoş, çok şık. Şöyle birleştirdiğinizde de bir motif bütünlüğü sağlayacak. Hemen şöyle göstermek istiyorum. Bakın birleştirilince, yani aynı renkte yaptığınızı düşünürsek birleştirince motif bütünlüğü sağlayan çok hoş, çok güzel bir model. Şöyle de gösterebilirim bakın. Şöyle ve şuraya da bir tane konduğunda şöyle motifler, çok güzel motif ortaya çıkıyor. Ee, umarım beğenirsiniz. Umarım severek yaparsınız arkadaşlar. Hemen yapımına geçmeden önce şunu bebe ipiyle yaptım. Şunu e, Alize koton ipiyle yaptım. Tekrar şunun zıt renkleriyle yine bebe ipiyle şu anda yapmayı düşünüyorum. Hemen direkt arkasını da göstermeyi unutmayalım. Arkası da gayet düzgün. Hemen isterseniz yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle şöyle gri ipimle başlamak istedim. Hemen yine sihirli halkayla başlıyorum. İpimi halka haline getirdim. Şöyle tığımı içinden geçirip zincir çekerek başlıyorum. üç tane zincir çektim. Başını doladım. İkili trabzan yaptım. Başını doladım. Halkamın ortasına batırıp bir ikili trabzan daha yaptım. üç tane ikili trabzanım oldu. Bir zincir çekiyorum. Tekrar aynı halkanın içine batırıp üç tane ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde. Bir zincir, daha sonra yine üç tane ikili trabzan. Üçlü gruplar halinde bu gruplardan dört tane yapacağız arkadaşlar. Köşelerimiz olması için bu çektiğimiz tek zincirlerde köşe bölümümüz olacak. Tekrar bir zincir çekiyorum. Son üçlü grubumu yapıyorum. Ortayı biraz daha arttım. bir, iki, üç tane ikili trabzanımı yaptım. Hemen şöyle göstermek istiyorum. Bakın bir, iki, üç, dört tane grubum olmuş oldu. Bir zincir çekerek hemen ilk çektiğim zincirin veya şöyle yapalım bir saniye. Bir zincir çekmeden başını doluyorum. İlk çektiğim zincirin tepe noktasına batırıyorum. Tam köşelerin ortalarına gelmek istediğim için bu şekilde yapıyorum. Bu şekilde kapatmıyorum ve diğer beyaz ipime geçmek istiyorum.
Şöyle diğer beyaz ipime geçiyorum. Beyaz ipimle şunu kapatacağım ki geçişlerde renk bozukluğu olmasın. Beyazla kapattım. Şöyle griyi de biraz çekiştiriyorum. Şu beyazı da üstünden geçirdim çözülmesin diye. Evet, şöyle iyice sıkıladıktan sonra şöyle sihirli halkamın ipinden de çekiştirdim. üç tane e, zincirimi çektim. Bakın e, krem ip, e, gri ipimi bırakmıyorum. Onu da alttan yürüteceğim şu şekilde. Şu beyazı da yürütelim. İp kesmeyeceğiz. Şöyle üç tane bir zincir çektiğimiz yere ikili trabzan yaptım. Yarım köşemi yapmış oldum. Burada araya sadece zincir çekmeyelim. Zincir çekmeden şöyle ipler kafanızı karıştıracak diye korkuyorum aslında. Hemen diğer tek zincirlik bölüme geçiyorum ve oraya üç tane ikili trabzan yapıyorum. Şimdi bu bölümde köşelerimizi yapıyoruz. Tek zincir çektiğimiz yerlere. Araya bir zincir çekiyorum. Tekrar aynı boşluğa batıp üç tane ikili trabzan yapıyorum. Altta iplerimi yürüterek. Başını doluyorum. Geçişlerde zincir çekmiyorum. bir, aynı yere batırdım. iki, aynı yere batırdım. üç. Bir zincir çektim. Tekrar aynı yere batırıp üç tane ikili trabzan yapıyorum. Başını doladım, zincir çekmiyorum. Yine son köşeme tekrar üç tane ikili trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Tekrar aynı köşemin içine üç tane ikili trabzan, altta ipimi yürüttüm. Burada yine hiç zincir çekmiyorum. Burada yarım köşe yapmıştık. Köşemizi tamamlıyoruz. üç tane ikili trabzan yaptım. Başını bir kez doladım. Bakın ilk çektiğim zincirin tam orta kısmına batırıp ilmek alıyorum ve gri ipime geçiyorum. Gri ipimle kapatıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Yine beyaz ipimi gri gibi yürütüyorum yine. Alttan buraya yine yarım bir köşe yapıyorum. üç tane ikili trabzan yaparak.
Şu ikisini kapatmayalım. Şimdi beyaza geçiyorum. Beyazla kapatıyorum. Başını doladım. Bakın altta gri ipim, devam ediyorum. Hemen bakın şu araya battım. Geçiş yerimize üç tane ikili trabzan yapıyorum. Üçüncü trabzanı bir, iki, iki tane ilmek alıp ikisini bırakıyorum ve gri ipime geçiyorum. Gri ile kapatıyorum. Ki burada renklerimiz birbirine karışmasın diye bu uygulamayı yapıyoruz. Aralarda zincir çekmiyorum. Bakın köşeme geldim. Köşeme batırıp buraya köşe yapıyorum. Yine üç tane ikili trabzan. Araya bir zincir, sadece köşenin ortasında bir zincir çekiyoruz. üç tane ikili trabzan, bir zincir, üç ikili trabzan şeklinde köşemizi tamamlıyoruz. Üçüncü trabzanda sadece iki ilmek kapatıp diğer iki ilmeği diğer renkle kapatıyorum. Başını doladım. Bakın kenar bölümüme geldim. Kenar bölümümü de üç tane ikili trabzanla bitireceğim. Üçüncü trabzanı yarım ördüm. Gri ile yine kapatıyorum. Bu şekilde arkadaşlar devam ediyoruz. Kafanız karışmasın diye e, burada kapatmak istemiyorum. Aslında kafa karıştıracak çok bir şey yok ama iki iple ördüğünüz için ve yeni öğrenenler için belki kafanız karışır diye o yüzden biraz burayı kapatmak istemedim. Köşemi yapıyorum. Sonuncu trabzanın iki ilmeğini kapatmayıp beyazla kapattım. Başını doladım. Buraya hemen kenar bölümüme üç tane ikili trabzan yapıyorum. Zaten bu sırada bitmek üzere. Bu şekilde son kenar bölümüme geldim. üç tane ikili trabzan. Araya sadece bir zincir çekiyorum. Ve tekrar yine aynı yere üç tane ikili trabzan yapıyorum. Bir tane yaptıktan sonra hemen zaten diğerine bakarak yapabileceksiniz. E, düzeni belli zaten. Tekrar tekrar videoyu izlemenize gerek kalmayacak. Sadece bir tane yapmanız yeterli olacaktır. Evet. Bu şekilde bakın zaten modelimiz yavaş yavaş ortaya çıkacak. Bir üst bölümde iyice çıkacak. Ve yarım olan köşemi de tamamlıyorum.
Köşemizi tamamlarken başını doluyorum. İlk çektiğim zincirin tepe noktasına batırıp tığımı ilmeği alıyorum ve yine beyaza geçiyorum. bir, iki, üç. Yine yarım köşe yapıyorum burada. Alttan diğer ipimizi yürütmeyi unutmuyoruz. üç tane ikili trabzanımı yaptım. Araya hiç zincir çekmiyorum. Bazen burayı ben de unutuyorum. iki ilmeği bırakıyoruz. Diğer ilmeğe geçiyorum. Diğer renge. Ve buraya üç tane ikili trabzanımı yapıyorum. Bu şekilde. Bakın. Şimdi diğer tarafa da yine aynı renkle yapacağım. üç tane ikili trabzan da bu bölüme yaptım. iki ilmeğimi kapatmadım. Beyazla kapatıyorum. Ve yine köşelerimi yapıyorum. Köşeleri artık biliyoruz. üç tane ikili trabzan. Araya bir zincir. Tekrar aynı köşenin içine batırıp üç tane ikili trabzan yapıyorum. Şu anda e, kameranın hafızası dolu. E, o yüzden biraz e, hızlı yapmaya da çalışıyorum. E, vakit almasın diye. Evet. Bakın şurayı da göstereyim. Bakın. Hemen ilk arama batıyorum. üç tane ikili trabzanımı yaptım. Hemen diğer araya batıyorum. Oraya da üç tane. Üçüncüyü zaten iki ilmeğini toplamıyoruz. Diğer renkle topluyoruz. Aynen bu şekilde. Daha sonra başını doluyorum. Aralara zincir çekmiyorum. Sadece bir zincirim köşelerde var. Köşelerin ortalarında. Bu şekilde bakın arkadaşlar. Ee, sıra sonuna kadar devam edelim. Evet arkadaşlar, sıramın sonuna geldim. Beyazla iki ilmeğimi kapatıyorum. Ve şöyle yarım kalan köşemi tamamlıyorum. üç tane ikili trabzanımı yaptım. Başını dolayarak en son ilk çektiğim zincirin tam tepe noktasına batırıp ilmek çektim ve gri ipimle şu şekilde gri ipimle devam ediyorum. bir, iki, üç.
Hemen yarım trabzanımı yapıyorum. üç tane ikili trabzan yaparak tekrar beyaz ipime geçeceğim. Şöyle iyice sıkılıyorum şurayı. Evet. Bakın hemen ilk araya batıyorum. Beyaz. Beyazla üç tane ikili trabzan yaptım. Gri ile kapatıyorum son ikiyi. Tam şu ortaya gri ile üç tane ikili trabzan yapıyorum. Son iki ilmeği kapatmıyorum. Beyazla kapatıyorum. Bakın bu sırada bir beyaz, bir gri, bir beyaz yapmış olduk. Son üçüncü ilmeği yarım kapatıyorum. Diğer iki ilmeği gri ile. Daha sonra köşemi yapıyorum. Araya bir zincir. Daha sonra yine aynı yere üç tane ikili trabzan yapıyorum. İkisini kapatmıyorum. Beyazla kapattım. Buraya tam bakın şöyle geçiş noktasını batırdım. üç tane ikili trabzan. Üçüncü yarım kapatıyorum. Griye geçiyorum. Tamam, bakın geçiş noktası iki modelin geçiş noktasına battım. üç tane ikili trabzan. Alttan ipimizi e, geçirmeyi unutmuyoruz. Şöyle ve beyazı aldım. Beyazla kapattım. Ve yine buraya beyazla yapıyorum üç tane ikili trabzanımı. Bu sıralamayı ezberlediğinizde zaten dediğim gibi modeli öğrenmiş olacaksınız. Griye geçtim ve köşemi yapıyorum. Evet arkadaşlar, bakın modelimiz ortaya çıktı. Çok da güzel, çok da şık oldu. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, sıra sonuma geldim. Yine aynı şekilde bitiriyoruz. Gri ile yarım köşemi tamamlıyorum.
Burada bir zincir çekiyorum. Son sıramızda bu. En ilk çektiğim zincirin tepe noktasına batıp kaydırma yöntemiyle kapattım. Bir zincir çektim. İpimi kesiyorum. Ve diğer ipimi de isterseniz burada bir düğüm atabilirsiniz. Ama çözüleceğini zannetmiyorum. Yine de e, dediğim gibi orada bir düğüm atıp o şekilde saklayıp e, kesebilirsiniz. Hemen şu ipimi üstün körü saklayıp size modeli göstereceğim. Evet, gördüğünüz gibi bu kadar kolay ama bu kadar da şık bir model. Az önce size e, motif olarak çok güzel çıkıyor dediğimde hemen şöyle göstermek istiyorum. Şöyle bakın. Şöyle dördü bir araya geldiğinde yeni bir motif ortaya çıkıyor. Şöyle. Evet. Çok bu değişik renk olduğu için şuradan hesaplarsanız, yani beyaz olduğu için burası gerçekten çok hoş bir motif çıkıyor ortaya. Umarım anlatabilmişimdir. Umarım ee, sizler için e, güzel bir video olmuştur. Arkadaşlar birleştirmeyi göstermiyorum. Zaten bir birleştirme videosu var. Hemen bu e, videonun altına yorum bölümüne e, orada benim e, videom var, birleştirme videosu. Onun linkini atacağım. Oradan bakarak birleştirmeyi yapabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.